Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Baba dizisinin yeni bölüm çekimlerinden ilk bölüm muhteşem fotoğraflarından ve özel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Heyecanla izlediğimiz bölümün en güzel, en muhteşem görüntülerini ve yeni bölüm görüntülerini çekimler sırasında setten kamera arkası set görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.